Süper Lig, futbolun en tepe noktası. Paranın konuştuğu, yıldızların gölgeleriyle dolu bir arena. Ama biz bu oyunu farklı oynamaya geldik. İki yıl önce kurulduk. İkinci ligde başladık. Haftalarca yağmurda, çamurda savaştık. Birinci ligde bizi hala ciddiye almayanlar vardı. Ama biz onları susturduk. Şimdi buradayız. Süper Lig'de. Kadromuz yıldız değil, umut dolu. Yaş ortalamamız düşük olabilir. Ama hayallerimiz bu ligin zirvesinde. Bu sadece bir F M serisi değil. Bu gençliğe inananların hikayesi. Hoş geldiniz. Anadolu Spor Kulübü ile Süper Lig başlıyor. Kısaca transferlerimizden bahsedeyim. üç oyuncuyla yollarımızı ayırdık. dört oyuncuyu kadromuza kattık. Gelen oyuncular ilk olarak Beşiktaş'tan Ahmet Gülay. Kendisini bedelsiz olarak transfer ettik. Genç bir oyuncu, sol bek, yedek olarak kaliteli işler yapabilecek bir çocuk. İkinci olarak Eren Tunalı, Bursaspor'dan boşa düşmüştü. Onu da bedelsiz olarak aldık. Sağ bekte az kadroda oynayacak. Üçüncü olarak Nurullah Aslan. Vanspor'la sözleşmesi bitmişti. Bu kaleciyi nasıl kaçırdılar bilmiyorum. Biliyorum yirmi beş yaşın üstünde. Normalde biz yirmi beş yaşın üstünde bir oyuncuyla sözleşme imzalamıyoruz veya oynamıyoruz. Fakat kaleci olduğu için yapacak bir şey yok. Dördüncü oyuncumuz Yunus Emre Ateş. Karaman'dan geldi. Onu da bonservisi elindeyken aldık. İyi transferler yaptığımızı düşünüyorum. Belki Süper Lig kalitesinde transferler değiller tam olarak. Ama bizi götürebilecek çocuklar. Genç olmalarına özellikle dikkat ettim. Bu oyuncuları da parlat sat modeliyle Avrupa'ya veya Türk kulüplerine satmayı düşünüyorum. Giden oyuncular Mert, Zeki ve Bedirhan oldu. Mert İngiltere'nin yolunu tuttu. üç buçuk milyon euroluk bir sözleşme imzaladı. Kendisi zaten takımdan ayrılmak istiyordu. O yüzden bizim de elimizden pek bir şey gelmedi. Zeki ise üçüncü forvetti. Kendisi hiç forma şansı bulamıyordu. Altyapıdan çıkan oyuncularımız ondan daha iyiydi. Bu yüzden kendisini Gaziantep'e yollamak durumunda kaldık. Bedirhan ise bir sezonluk tekrardan bize kiralandı. beş buçuk milyon euroluk bir teklif sundu Ajax bize. Fakat bu sene bizim kadromuzda tekrardan oynayacak. Seneye kendisiyle yollarımızı ayıracağız. Süper Lig tarihimizdeki ilk maçı Pendikspor'a karşı oynuyoruz. İlk golümüzü de Recep'le penaltıdan buluyoruz. Ardından Süleyman sahneye çıkıyor ve ikinci golü atıyor. Üçüncü golümüzü ise Alptekin'le buluyoruz. Ve maç bu şekilde bitiyor. Biz de Galatasaray maçını beklemeye başlıyoruz.
Ve geldik en önemli maça. Süper Lig'in geçen sezonki şampiyonluğu ağırlıyoruz. Galatasaray'a karşı Recep'le bulduğumuz golde bir sıfır öne geçiyoruz. Fakat daha sonrasında Sergi çok uzaklardan müthiş bir gol atıyor ve skoru bir bir yapıyor. Tabii kolay pes etmiyoruz. Ardından Ayberk'in müthiş pasında Emre'ye gelişine vurduğu voleyle durumu iki bire getiriyor. Süleyman, Ender, ardından Kebir Ali derken Emre bu sefer uzaklardan durumu üç bir yapıyor. Galatasaray defansının yaptığı hatada forvet attığımız affetmiyor ve Kebir Ali ile durumu dört bire getiriyoruz. Artık bu skor nereye gidecek diye düşünürken sahneye Zaniolo çıkıyor. Zaniolo müthiş bir golle durumu dört iki yapıyor. Son golü ise maçın bitimine doğru Emirhan atıyor ve beş ikilik skorla Galatasaray'ı deviriyoruz. Fikstürümüz biraz yoğun. Galatasaray maçının ardından deplasmana Beşiktaş'a gidiyoruz. Dolmabahçe'de Muleka golü buluyor ve biz de Süper Lig'deki ilk mağlubiyetimizle tanışıyoruz. Galatasaray son maçta oyuncumuzu çok beğenmiş olacak ki Ayberk Karapo'ya altı buçuk milyon euroluk bir teklif yaptı. Oyuncu da gitmek istediği için biz de önünü kapatmadık ve transferini tamamladık. Bu da Süper Lig'deki ilk büyük transferimiz oldu. Zorlu fikstürün ardından Sivasspor ve Hatayspor'u mağlup etmeyi başardık. Ankaragücü'yle berabere kaldık. Ardından Ekim ayında fire vermedik. Antalya, Rize ve Konya maçlarından galip gelerek bu aydan da dokuz puanı kapmış olduk. Ligin güçlü ekiplerinden Adana Demirspor iyi gidişatımızı Emre Akbaba'nın golüyle bozuyor. Biz de bütün puanı Adana'ya kaptırıyoruz. on birinci haftada Trabzon'a gidiyoruz. Deplasmanda Trabzonspor bizi ağırlayacak. Trabzonspor maçı tamamen defansın hataları maçı oluyor. Hem bizim takımda hem onların takımda goller tamamen defansif hatalar sayesinde yendi. Mislav Orsic iki gol kaydetti bu maçta bize karşı. Bizde ise golü Kebir Ali Can Polat attı. Kıran kırana bir maç olsa da galip gelmeyi bilen Trabzonspor oldu. Ligde Fenerbahçe'yi ağırlıyoruz. Emre Mor bize zor zamanlar yaşatıyor. Fred'e topu atıyor. Fred de golle Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçiriyor. Daha sonrasında korner pozisyonundan bir atak buluyoruz ve Emran Kayar'ın müthiş golüyle durum bir bire getiriyoruz. İkinci yarıya ise hızlı giriyoruz. Kebir Ali ortasında Recep'e atıyor. Recep de iki bir bizi öne geçiriyor. Fakat daha sonrasında Ömer Faruk genç yeteneğimiz hata yapıyor. Fred, Erencan ve gol.
Fenerbahçe maçının ardından Bandırma'ya deplasmana gidiyoruz. Orada dört bir kazanıyoruz. Fakat Ankara'da evimizde İstanbul Başakşehir'e maalesef mağlup oluyoruz. Karagümrük'ü ise iki sıfır yeniyoruz. Ligin ilk yarısı sona eriyor. Lider Fenerbahçe kırk beş puanla, ardından biz otuz beş puanla takip ediyoruz. Avrupa Ligi potasında müthiş bir rekabet var. İkinci ile beşinci arasında sadece iki puan fark var şu anda. Altıncı ile de dört puan fark var. Yani her an her şey olabilir. Avrupa'ya da gidebiliriz, gidemeyebiliriz. Tamamen sezonun sonlarını nasıl geçireceğimize bağlı aslında. Bakalım bu sezonun sonunda bizi neler bekliyor olacak ve takımımız hangi Avrupa Kupası'na gidebilecek? Ara transfer döneminde Fenerbahçe'den Yusuf Akçiçek ile anlaşıyoruz. bir buçuk milyon euroya çıkabilecek bu transferde oyuncuyu alma sebebimiz gelecek sezonda defans açığımızın olması. Yusuf Akçiçek de seneye bizi bu dertten kurtarabilecek bir potansiyele sahip. Ligin ilk yarısının bitiminin ardından ikinci yarıda Galatasaray'la oynuyoruz ilk maçımızı. Galatasaray karşısında Kebir Ali ile bir sıfır öne geçiyoruz. Ardından Mauro Icardi durumu bir bire getiriyor. Deplasmanda oynadığımız bu maçta puan kaybetmemeye özen göstermemiz lazım. Recep durumu iki bire getirdikten sonra bir duran top organizasyonunda durum Berkan Kutlu'yla iki ikiye geliyor. Fakat biz vazgeçmiyoruz. Dakika yetmiş gibi Recep'le durumu üç ikiye getiriyoruz. Ardından tekrardan bir duran top organizasyonu ve Süleyman'la durum dört iki oluyor. Galatasaray'ın ardından ikinci önemli maçımız Beşiktaş'la. Pendikspor'u bir sıfır mağlup ettikten sonra Beşiktaş'la oynuyoruz. Duran top organizasyonlarında artık korkutucu bir ekip olmaya başladık. Buna rağmen Gedson'la bir biri yakalıyorlar. Fakat biz defansın hatasını affetmiyoruz ve Tilki Emirhan topu alıp Recep'e atıyor. Recep de muhteşem bitiriyor ve evimizde Beşiktaş'ı iki bir mağlup ediyoruz. Ligin ikinci yarısına İstanbul'da fırtına gibi başlasak da Şubat ayı maalesef bizim için fetret dönemi oluyor. Hatayspor'a karşı evimizde üç bir mağlup oluyoruz. Ardından Ankaragücü ve Antalyaspor maçlarında berabere kalıyoruz. Rizespor ise bizi Rize'de bir sıfır yenmeyi başarıyor. Mart ayı ise bir birlik bir ay. Konyaspor ve Adana Demirspor'la bir bir berabere kaldık. Yine Trabzonspor maçı da evimizde bir bir berabere bitti. Yani bu iki aydan toplamda sadece beş puanla çıkabildik. Fakat hala da Avrupa hattındayız. Bakalım bu son dönemlere girerken ligde durumlar ne olacak? Nisan ayı da pek iyi geçmiyor. Deplasmanlarda puan kaybımız devam ediyor. Göztepe'yi bir sıfır yeniliyoruz. Eyüpspor'u iki bir yeniyoruz. Fenerbahçe ise Şükrü Saracoğlu'nda bizi iki sıfır mağlup etmeyi başarıyor.
Ve sezonun sonuna geldik. Son üç maçta Bandırma'ya karşı nefes kesen bir dört üçlük galibiyetin ardından Başakşehir'i beş iki ile geçtik. Bu genç takım Süper Lig'in devlerine karşı korkmadan oynadı. Karagümrük'e karşı aldığımız iki birlik mağlubiyet belki bizi üzse de aldığımız puanlarla UEFA Konferans Ligi bileti cebimize girdi. Bu bizim için sadece bir başarı değil, bu gençliğe inanan bir sistemin karşılık bulduğunun kanıtı artık. Fenerbahçe sezonu şampiyon olarak tamamladı. Tebrik ediyoruz. Ama unutmayın, bu ligin geleceğinde artık biz de varız. Anadolu Spor Kulübü Avrupa'da sahne alacak. Daha yeni başlıyoruz. Gelelim Ziraat Türkiye Kupası'nın hikayesine. Sezonun başında kimse bu genç kadronun bu kadar ileri gideceğini tahmin etmiyordu. Ama biz bir yola çıktık. Bandırma deplasmanında dört sıfırla başladık. Rastlantı dediler. Antalyaspor'u dört bir yendiğimizde hala şans diyorlardı. Eyüpspor karşısında dört sıfırlık net bir galibiyet artık bir mesajdı. Çeyrek finalde Ali Ağa Futbol'a karşı üç birlik skor bu takımın kupa ciddiyetini gösterdi. Ve yarı final. Konyaspor gibi deneyimli bir Süper Lig ekibine karşı önce dört iki sonra dört üç galip gelmeyi başardık. Gençlerimiz sahada hiç geri adım atmadı. Finalde Fenerbahçe ile karşı karşıyaydık. Ama finalin oynandığı Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan elimiz boş dönmek durumunda kaldık. Tadic'in attığı golde Fenerbahçe altmış üçüncü dakikada öne geçti ve daha sonrasında da herhangi bir gol olmadı. Bu skorla beraber biz tarihimizde ilk defa Ziraat Türkiye Kupası'nda final oynama şerefine nail olduk. Fakat bu finalden elimiz boş dönmek durumunda kaldık. Yapacak bir şey yok. Yine de ülkede ismimizi duyurduk ve seneye Avrupa Kupalarında yer alacağız. Bu sezon sadece sportif bir başarı kazanmadık aslında. Uzun vadeli bir vizyonun ilk karşılığını da almış olduk. Kulübümüz bundan sonraki süreçte de aynı inanç ve kararlılıkla yoluna devam edecektir. Birlikte çıktığımız bu yolculukta siz kıymetli izleyicilerimize çok teşekkür etmek istiyoruz. Gelecek sezon Avrupa sınavımıza çıkacağız. Lütfen kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. BallTour kanalında tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.